Psikolojik ilk yardım kavramı ne ifade ediyor?
Değil mi? Sık sık duyuyorsunuz psikolojik ilk yardım diye. Aslında psikolojik ilk yardım bizim afetler sonrası, krizler sonrası ilk elde insanların yaşadıkları o şoku atlatabilmeleri için verdiğimiz bir yardım. Aynen fizyolojik ilk yardım gibi düşünebilirsiniz. Fizyolojik ilk yardımda da nasıl kalbi durmuş birini hemen hayata döndürüp uzmana ulaştırıyorsanız burada da yapmaya çalıştığımız şey çok benzer bir şey aslında. O ilk şoku, ilk kafa karışıklığını atlatmalarına yardım ederek o insanların ihtiyaçlarıyla var olan yardım kaynaklarına insanları ulaştırmak aslında en temel olarak bu. Bu kesinlikle bir adı psikolojik ilk yardım olmasına rağmen bu bir psikoterapi değil, psikolojik danışma da değil. Bu aslında sadece ruh sağlığı uzmanlarının yapması, yapabileceği bir şey de değil. Aynen fizyolojik ilk yardımı nasıl herkes bilmesi gerekiyorsa bence psikolojik ilk yardımı da herkes bilmeli. Özellikle arama kurtarma çalışmalarına katılanlar, öğretmenler, yani çocuklarla bir arada olan herkesin. Psikolojik ilk yardım hem kendi iyi oluşumuz, kendi dayanıklılığımız için, hızlıca toparlanmamız için yardımcı olabilir. Hem de yanımızdakine, hemen yanımızdakine yardımcı olmak için bize çok önemli ipuçları sağlıyor aslında. Siz afet alanına gidecekseniz örneğin, her ne amaçla gidecekseniz gidin, belki psikolojik ilk yardım nedir ne değildir, bu donanımla gitmeniz bence çok önemli. Çünkü psikolojik ilk yardımın içerisindeki en önemli element oradaki insanlara nasıl yaklaşmak, nasıl iletişim kurmak, ne söylemek, ne söylememek, ne yapmak, ne yapmamak. Çünkü psikolojik ilk yardımın içerisinde var olan şeyler gerçekten güçlendirici şeyler ama bir o kadar da kolay, bir o kadar da basit ve temel eğitimlerle bizim herkese kazandırabileceğimiz bir yetkinlik.
Deprem bölgesine gitmeyen